Kanalıma tekrar hoş geldiniz Vedik Astroloji severler. Ee, balık burçlarıyla iki bin yirmi beş yorumlarına devam ediyoruz. Sideral Zodyak Vedik Astroloji üzerinden lütfen takip edin. Oradaki burç yerleşimlerinize göre e, ay ve yükseleninizi dinleyebilirsiniz. Sevgili balıklar, sizin için e, yeni bir araç, ev değişimi, e, evinizde bir konfor, tadilat, daha büyük eve taşınma gibi güzel etkiler var. İç huzurunuzun yüksek olacağı bir yıl olacak sizin için. Eşten ve eşin ailesinden de çok destek var. Yine eşin e, parasından daha fazla faydalanma süreci, ortaklı ilişkiler, e, ortaklı işlerden, e, devletten, yani bu vergi gibi, e, primler gibi, nafaka, e, tüm böyle ortaklı gelirlerle alakalı şanslı güzel bir süreciniz var. Bunlarla ilgili istekli, arzulu olacaksınız ve şanslı sizinle birlikte olacak. Satürn yükseleninizin üzerinde olacak. Bu biraz aslında bu şansla birlikte kendinizi yaşlanmış, yorgun hissedebilirsiniz. Kendinizle ilgili bir e, ilişkilerinizle ilgili e, insanların karşısındaki sizle ilgili bir e, dönüşüm yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili düşünebilirsiniz. Bunun, bunun üzerindeki hayata karşı o duruşunuzu tekrar bir gözden geçirebilirsiniz. Partnerinizle olan ilişkinizi tekrar bir gözden geçirebilirsiniz. Oradaki değerinize bir bakabilirsiniz. Ee, böyle alanlar var. Sağlığınıza da burada dikkat etmeniz gerekiyor sevgili e, balıklar. Çünkü Satürn biraz enerjinizi emebilir yükselen üzerinde. Siz de yakın çevrenizle ilgili e, konularda e, biraz soğuma, biraz uzaklaşma yaşayabilirsiniz. Yabancı topraklar, hastanelerle ilgili konular yine gündeminizde olabilir. Sosyal çevreniz, amaçlarınızı gerçekleştirme, arzularınızı gerçekleştirme konusunda yine şanslı olan burçlardansınız. Ama sosyal çevrenizle ilgili de ya da hedeflerinizdeki bir takım değişiklikler de gündeminizde olabilir. Dostlarınızı bir gözden geçirebilirsiniz. Böyle bir süreçten geçebilirsiniz sevgili balıklar. Sağlığa dikkat edin sizler de. Ee, en çok dikkat etmeniz, kendinizi çok böyle şey yapmayın, yani böyle yormayın. Onun dışında güzel etkiler olacağını düşünüyorum. Umarım sizin için de iki bin yirmi beş bir büyüme yılı olur. Dileklerinizin, isteklerinizin gerçekleştiği harika bir yıl geçirmenizi dilerim sevgili balıklar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.